Merhaba sevgili çocuklar. Bir dersimizde yine beraberiz. Dersleri dikkatle dinleyip not alıyorsunuzdur umarım. Ders videolarının film izler gibi izlenmeyeceğini biliyoruz. Yanımızda defter, kalem bulundurup işlemleri birlikte yapıyoruz, değil mi? Şimdi konumuza dönelim. Geometrik şekillerin çevre uzunluklarını bulalım. Karemizin çevresi 28 metreye eşittir. Şimdi de dikdörtgenimizin çevresini hesaplayalım. Uzun kenar 24 metre, kısa kenar 16 metre. Toplarsak 40 metreye eşit olduğunu görürüz çocuklar. Evet, devam edelim çocuklar. Eşkenar üçgenimiz var. Çevresini toplarsak 18 metre ettiğini görürüz. İkizkenar üçgenimizin çevresi ise 19 metredir. Çevresi 84 santimetre olan karenin bir kenar uzunluğu isteniyor çocuklar. Çevresi 84 santimetre. Bir kenar uzunluğunu bulmak için 84'ü 4'e böleriz değil mi? Evet. 8'de 4, 2 kere var. 2 kere 4, 8 eder. 8'den 8 çıkarsa 0 kalır çocuklar. 4'ü aşağıya indirdik. 4'te 4, bir kere var. 1 kere 4, 4 eder çocuklar. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. Evet, karemizin bir kenar uzunluğu demek ki 21 santimetre. Yerine yerleştirelim. Gördüğümüz gibi 4 tane 21 de 84'e eşit olur çocuklar. Evet, yeni sorumuz var. Kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisinin çevre uzunluğu daha fazladır deniyor çocuklar. 3 tane seçeneğimiz, 3 tane üçgenimiz var. Hepsi de çeşit kenar üçgen. Yani kenar uzunlukları birbirinden farklı. A seçeneğini inceleyelim. Çevresi 126 santimetreye eşittir çocuklar. B seçeneğinin çevresi 149 santimetreye, C seçeneğinin çevresi ise 123 santimetreye eşittir çocuklar. En fazla demişti. Sıralayalım. Evet, en fazla 149. En fazla olan 149 santimetredir. Yani B seçeneği doğrudur çocuklar. Evet, sorumuzu okuyalım. Uğur böceği şeklin çevresinde 2 tur attığında toplam kaç metre yol almış olur? Şeklimiz bir yamuktur. Çevresini hesaplayalım. Çevre 30 metredir.
İki tur attığına göre bir kez daha çevreyi kat etmiş olur. Bir 30 metre daha yürür, değil mi? Evet. 2 tane 30 oldu. Evet, şimdi çocuklar birinci 30 ve ikinci 30'u toplarsak 60 metre olur. Çevresi yukarıda verilen eşkenar yıldızın çevresinin yarısına eşit olan karenin bir kenar uzunluğu kaç metredir diyor çocuklar sorumuz. Yıldızımızın kenarlarını sayarsak 10 tane olduğunu görürüz. Her kenar uzunluğu 12 metre olduğuna göre 10 tane 12 120 metredir çocuklar. Karenin çevresi yıldızın çevresinin yarısıydı. Bu durumda yıldızın çevresinin yarısını buluruz. Yıldızın çevresi 120 metreydi. 120 bölü 2 60 metre. Karenin çevresini bulduk böylece. Karenin 4 eşit kenarı vardı değil mi? 60'ı 4 eşit kenara paylaştırırsak 60 bölü 4 15 metredir. Karenin bir kenar uzunluğu 15 metreye eşit olur çocuklar. Şeklin çevre uzunluğunu hesaplayalım çocuklar. Şeklini çevreleyen 6 tane petek var. Her peteği çevreleyen 3 kenar var çocuklar. Bu durumda 6 tane 3, 18 eder. Demek ki 18 tane kenarımız var. Her kenar uzunluğu 5 santimetre olduğuna göre 18 tane 5, 90 santimetre eder çocuklar. Şeklimizin çevresi 90 santimetre. Şeklin çevresini birim sayısı cinsinden hesaplayacağız bu kez çocuklar. Tekrar hatırlayalım. İki nokta arası bir birime eşittir ve başlangıç noktasında belirlemeyi unutmayacağız. Evet, başlangıç noktasından sonra birimleri sayıp yazıyoruz. 4 birim, 2 birim, 4 birim, 2 birim, 3 birim, 2 birim, 2 birim, 1 birim, 3 birim, 1 birim, 2 birim, 3 birim, 2 birim ve 3 birim. Bütün birimleri topladığımız zaman çevrenin 34 birim ettiğini görürüz çocuklar. Geldik bunları biliyor muydunuz köşesine? Ekvator çizgisinin 40.000 kilometre uzunlukta olduğunu öğrenmiştik. Peki yetişkin bir insan vücudunda 40.000 kilometre kılcal damar bulunduğunu, kılcal damar ve diğer damarların toplam uzunluğunun 100.000 kilometre olduğunu biliyor muydunuz çocuklar? Konumuza geri dönelim. Görseldeki geometrik şekillerin her biri eşkenar ve çevre uzunlukları 30 metredir. Bir kenar uzunlukları farkı kaç santimetreye eşittir?
Evet, şekillerimizin her ikisinin de çevre uzunluğu eşit. Birinci şeklimiz bir beşgen ve çevresi 30 metre. Eşkenar olduğu için beşgenimiz çevre uzunluğunu 5'e bölersek bir kenar uzunluğunu buluruz çocuklar. Evet, bir kenar uzunluğu 6 metre. Diğer şeklimiz altıgen. 6 tane kenarı var. Bu durumda 6'ya bölersek 30'u bir kenarının 5 metre olduğunu görürüz çocuklar. Beşgenin bir kenarı 6 metre, altıgenin bir kenarı 5 metredir. Fark istenmişti. Evet, 6'dan 5'i çıkarsak 1 metre. Ama santimetre cinsinden istenmişti sonuç. 1 metre 100 santimetre eşittir. Fark 100 santimetredir çocuklar. Yandaki dörtgen şeklindeki bir parkın çevresinde 3 tur atan Ayşe kaç metre yürümüş olur? Dört kenar uzunluğunu toplayalım çocuklar. Dörtgenimizin. Evet, 317 metre. Kaç tur atacaktı Ayşe? 3 tur değil mi? 3 tane 317, 951 metre eder çocuklar. Evet, Ayşe 951 metre yürümüş olur. 11. sorumuza geldik. Çevresi 80 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir kitabın bir uzun kenarı 25 santimetre olduğuna göre bir kısa kenarı kaç santimetredir diyor. Şeklimizi çizelim. Çevresi 80 santimetre. Uzun kenarları 25'er santimetre. Evet, iki tane uzun kenarı olduğuna göre çocuklar 50 santimetreye eşit demek ki uzun kenarları. Çevre uzunluğundan uzun kenarları çıkaralım. 80 eksi 50, 30 santimetre. 30 santimetre iki kısa kenarın uzunluğuna eşit olduğuna göre 30'u 2'ye bölelim. 30 bölü 2, 15 santimetre. Kısa kenarlar 15'er santimetredir çocuklar. İkizkenar üçgenin çevresi 975 santimetredir. İkiz olmayan kenarı 375 santimetre ise ikiz kenarları kaçar metredir diyor sorumuz. Hemen şeklimizi çizelim. Üçgenimizin çevresi 975 santimetre. İkiz olmayan kenarı 375 santimetre. Çevre uzunluğundan ikiz olmayan kenar uzunluğunu çıkarırsak ikiz kenar uzunlukları toplamı kalır çocuklar. Evet, çıkaralım. Evet, 600 santimetre ikiz kenarların toplam uzunluğu. Hemen paylaştıralım çocuklar iki kenara. 600 bölü 2, 300 santimetre. Metre cinsinden isteniyordu değil mi? 1 metre 100 santimetreye.
Evet, 3 metre. Evet çocuklar, ikiz olan kenarlarda 3'er metreye eşittir. Kenar uzunlukları 50, 60 ve 45 metre olan üçgen şeklindeki arsa ile kenar uzunluğu 65 metre olan kare şeklindeki arsanın çevre uzunlukları farkı kaç metredir? Önce üçgenin kenar uzunluklarını toplayıp çevresini bulalım çocuklar. Evet, üçgenimizin çevresi 155 metre. Karemizin çevre uzunluğunu bulalım. Bir kenarı 65 metreydi. 4 tane 65, 260 metre eder çocuklar. Soruda çevre uzunlukları farkı istenmişti. Karenin çevresi 260 metre, üçgenin çevresi 155 metre. Farkını bulacak olursak 105 metredir çocuklar. Evet, 14. sorumuza geldik. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresine 5 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Bahçenin kısa kenarı 20, uzun kenarı 40 metre olduğuna göre kaç ağaç almamız gerekir? Dikdörtgenimizin bir uzun ve bir kısa kenarını toplarsak 60 metre ettiğini görürüz. Aynı şekilde bir uzun ve bir kısa kenarımız daha var. 2 tane 60, 120 metredir çocuklar. Dikdörtgenimizin çevresi 120 metre. Şimdi de ağaç dikelim. 5 metre aralıklarla, evet, 120 bölü 5. 24 tane ağaç almamız gerekir çocuklar. Evet, uzun kenarı 125 santimetre, kısa kenarının uzunluğu 1 metre olan masamızın üzerine dört tarafından 20'şer santimetre sarkacak şekilde örtü sermek istiyoruz. Örtümüzün çevresi kaç metre, kaç santimetre olur? Evet, masamızda geldi. Uzun kenarı 125 santimetre. Evet, kısa kenarı 1 metre. Onu santimetre cinsinden yazdık ve yerleştirdik. Çevresinde 20'şer santimetrelik sarkacak örtü. Evet, hemen uzantıları uzatalım çocuklar. 20'şer santimetre sarkacak örtümüz. Evet, şimdi bu durumda artık kenar uzunluklarını bulabiliriz çocuklar. 165 santimetre uzun kenar, kısa kenarda 140 santimetre. Bir uzun ve bir kısa kenarı toplarsak 305 santimetre olduğunu görürüz. Bir uzun bir kısa kenarımız daha var. Bu durumda 2 tane 305, 610 santimetredir. Sonuç metre santimetre cinsinden istenmişti. 6 metre 10 santimetreye eşittir çocuklar.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Matematiği keşfetmek, öğrenmek, eğlenmek için başka derslerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın çocuklar.